Universal Genève. Unutulan efsane. Beklenen geri dönüş. Başlangıç yılı 1894. Yer İsviçre. Markanın ilk adı Universal Watch. Kurucuları Ulysse Perret ve Numa-Emile Descombes. Başlangıçta hedefleri basit ama iddialı. Cep saatlerinden bilek saatine geçiş sürecinde kendi mekanizmalarını üreten tam entegre bir marka. Zaman sadece gösterilmek için değil, ölçülmek ve yönetilmek için tasarlanıyor. 1919'da Cenevre'ye taşınıyor ve o tarihten sonra marka adı değişiyor. Universal Genève. 1930'lar ve 40'lar markanın yükseliş dönemi. Compax serisi Universal'ı teknik saatçiliğin merkezine taşıyor. Kronograflar, havacıların tercih ettiği Aerocompax, bilim insanları ve sporcular için Tricompax. O yıllarda kasa çapları 34 ila 36 mm. Ama daha önemlisi Universal mekanizma tasarımı ile o dönem Zenith, Omega ve Longines'den teknik olarak geri değil. Hatta özellikle kronograf geliştirme konusunda önde. 1940'ların sonu ve 50'ler. Kasa çapları artık 36 ile 38 mm. Buton yapıları daha ergonomik. Alt kadran dengeleri daha fonksiyonel hale geliyor. Ve 1954. Belki de markanın en yenilikçi adımı Polerouter. Henüz 23 yaşındaki Gerald Genta'nın tasarımı. Teknik tarafta ise devrim niteliğinde. Dünyanın ilk mikrorotor otomatik mekanizması Kalibre 215. Bu sayede kasa kalınlığı ciddi şekilde azalıyor. Polerouter kasası sadece 35 mm çap ve yaklaşık 8 mm yükseklikle dönemin en ince otomatik saatlerinden biri. Mikro rotor çözümü tam rotorun verimliliğini sağlıyor ve daha ince kasa tasarımına izin veriyor. Bugün yüksek saatçilik dünyasında hala kullanılan bir prensip. 1970'ler ve kuartz krizi. Mekanik saatler artık yeterince talep görmüyor. Universal Genève piyasada kalmak için kuartz modellere yöneliyor. Ama bu markanın kimliğinden ciddi taviz vermesi anlamına geliyor. 1980'lere gelindiğinde markanın üretimi neredeyse duruyor. 90'lar ve 2000'ler boyunca ara ara yapılan denemeler ama hiçbiri orijinal Universal Genève seviyesinde değil. Ve 2023 saat dünyasına dikkat çeken bir haber. Breitling Universal Genève'i satın aldı. Amaç basit ve net. Markayı mekanik saatçiliğe odaklı, köklerine sadık bir şekilde yeniden yapılandırmak. Henüz detaylı bir lansman yapılmadı ama şu anda herkesin aklında birkaç soru var. Polerouter geri mi dönüyor? Compax yeniden üretilecek mi? Ve Universal Genève yeniden hak ettiği yere ulaşabilecek mi? Bir markanın kaybolması bazen değerini daha da görünür hale getirir. Universal Genève'in zamanı büyük ihtimalle yeniden başlamak üzere. Daha fazlası için Leon Stage'i takip etmeyi unutmayın. Çünkü burada zaman sadece gösterilmez, anlatılır.